Uzmanından tepki, emekli maaşında 1 lira detayı. Çalışma Ekonomisi Uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik, en düşük emekli maaşına yapılan zamma tepki gösterdi. Çelik, 1 lirayı bile çok gördüler, dedi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, enflasyon rakamlarının açıklamasının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine Ocak ayı itibarıyla %15,75 oranında enflasyon farkı yansıtıldı. Enflasyon farkının belli olmasının ardından en düşük emekli aylığının 12.500 liradan 14.469 liraya yükseltildi. Yuvarlanarak saptandı. Zammın emeklilere yansıması sonrası sosyal medya hesabından paylaşım yapan Profesör Doktor Aziz Çelik, en düşük emekli aylığı 2019'dan bu yana hep 500 veya 1000'li miktarlara yuvarlanarak saptandı, diyerek şu ifadeleri kullandı. 2019, 1000 Türk Lirası. 2020, 1500 Türk Lirası. 2022, 1, 2500 Türk Lirası. 2022, 7, 3500 Türk Lirası. 2023, 1, 5500 Türk Lirası. 2023, 3, 7500 Türk Lirası. 2024, 1, 10.000 Türk Lirası. 2024, 7, 12.500 Türk Lirası. 2025, 1, 14.469 Türk Lirası. Ocak 2025'te değil 14.500 TL'ye yuvarlamak, 14.470 bile yapmadılar. 1 lirayı bile çok gördüler. Emeklilere 1 lirayı bile çok gördüler. Bu pek manidar ve simgesel bir durumdur, diyen Çelik, paylaşımına şöyle devam etti. Bu gaddar ve insafsız uygulama hükümetin ekonomi programının gerçek yüzüdür. 1 lirayı çok bile gördüler. Emekliye 1 lirayı bile çok görenler, 2025'te işçiye, memura neler yapar varın siz tahmin edin.